Bir Anti Stars videosuna hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Brawl Stars oynuyoruz. Yani Anti Stars oynuyoruz. Yine karşıya çok saçma rakipler geliyor gördüğünüz gibi. Şimdi bir tane şu açmıştım aslında. Neyse. Şimdi Daryl alacağım. Bu maça gelelim. Karşıda falan zaten ya da başka kişiler yok. Bu arada da bir Oğlum ne oluyor? Ultimiz gitti bu arada. Yine biz yeter. Yine atacağız. Lan oğlum. Anti stars ya. Lan oğlum. Ya bu ne? Salakça oynuyorum biraz. Şu Jack'i alalım, zaten aldık. İkinci maça geçelim. Sıradaki maç için açtık. Bakalım. Bug'a mı girdi? Abi videodayım bu arada ya. Bak Supercell. Ananı neyse bir maçtan bir şey olmuyor. Sıkıntı yok. Pas verme. Pas verme. 10 kasıyor. Şimdi bak. Gördüğünüz gibi ünlem işareti fazla geliyor. O yüzden ünlem işaretini ne yaparız bilmiyorum. Maske oynattı. Helal olsun. Ben bunu keseceğim abi. Bu maçı Anti-Stars yüzünden kaybedebilirdik ama hadi kazandık bakalım. Sıradaki maça geçelim. Bu arada şu açacağız. Onu açalım. Ha, yine bir şey çıktı. Acı çıktı. Acıdan ne gelecek? Çoluğun acı bu arada. Güzel. Bir ye falan yapılsa iyi olur. Frank'i geldi oğlum, ben Frank oynamıyorum. Bana iyiymiş. Hadi sıradaki maç. Sıradaki maçımıza geçtik. Karşıda yine Rus var abi. Ben bu Ruslar var ya her yerde. Bana Rus değil ama neyse. Yok be, girebilirdi.
Durma, nasıl bir atlayış lan? Hayır hadi. İsim vermek istemiyorum ama neyse. Burada bir hata yine var. Oğlum yiyeceğiz mi lan? Allah! Kaç lan ya? Atıyor. Şansı atın zaten. Anti-Stars'ın yüzünden. Bu maçı kesiyorum. Bay bay. Evet, gördüğünüz gibi yine kasmayla beraber yine bizim randomlarımız kötü olduğu için yine yenildik arkadaşlar. Yine ben göreve gireceğim. Belki de iki maç daha atarım. Bu da son maç olabilir ya da. Böyle bot geldi bu arada. Kesinlikle bu bunda bot olmalı. Çünkü Anti-Stars bu abi. Hep bot atar. Bu maçı yarıda kesiyorum çünkü her zaman olduğu gibi maç kazanmak.